Geliyor gene. Gel gel gel.
Yani.
Geliyor. Geliyor gene, evet.
Peki canım doktorum.
Evet. Evet.
Hani Türkiye'de bir şeyin başına genel ibaresi gelince bir şey yapmaz derler ya.
Hı.
Bir tanımın kavramın başına genel geldiği zaman anlam olumsuz düşer, anladın?
Şimdi genel cerrahların ne ameliyat yaptığını sayabilir miyiz?
Bir ünvanın başına genel geldi mi ünvan sahibi oynuyor, seviniyor. Halbuki çok saçma.
Genel cerrah ne yapar?
Oho, oho. Yani her şeyi sayabiliriz. Genel cerrah dediği için öyle tabii ki de değil olay. <laughs> Özellikle tiroid ameliyatlarından başlayabiliriz yukarıdan aşağı doğru inersek. İşte meme ameliyatları kadınlarda özellikle. Yalnız memenin plastik cerrahi kısmında olanlar değil, daha çok hastalıklarıyla ilgili ameliyatlarını biz yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman abdominal cerrahide bağırsak, mide, pankreas, karaciğer, safra kesesi bunların ameliyatlarını yine biz yapıyoruz. Böbrek ameliyatlarını üroloji bölümüne daha çok devrediyoruz. Mesane, kadın doğum bölgesindeki ameliyatları ilgili branşlar yapıyorlar tabii ki de. Onun dışında aşağı doğru indiğimiz zaman hemoroid ameliyatlarını yine biz keza yapıyoruz. Vücudumuzun herhangi bir yerinde oluşabilecek kistler yine uygunsa eğer yine bizim tarafımızdan yapılabiliyor. Estetik kaygıları varsa tabii onları plastik cerrahi yapması daha doğru olabiliyor. İşte dediğim gibi mide ameliyatları içerisinde bu obezite ameliyatları da sonuçta aynı mide ameliyatlarına girdiği için yine bizler yapıyoruz. Yani aslında günümüzde böyle adım atıyorsun kolun genel cerrah diyebilir. Şu an çok fazlayız yani sayımız çok fazla. Üzgünüm.